Evet, yanlar komple boyalı. Yani yaşlı bir araba zaten, 20 yaşında, çok da anormal değil. Değişen yok gözüküyor. Araba makyajlı kasa. Manuel 1.6. 90 bin kilometredeki bu temizlikteki temiz gözüküyor araba. Ama tabii temiz gözüküyor derken bir 156'nın senesi itibariyle biliyorsun çok hızlı yaşlanan otomobiller bunlar. Özellikle iç trimleri falan çok dökülüyor. Ama detaylarına baktığımız zaman, iç kondisyona falan baktığımız zaman hakikaten garajda marajda saklanmış. 156 makyajlı hale bu kilometrede değişensiz, büyük kazası yoksa ve zamanda bakımları yapılmışsa benim gözümde eder. Ama piyasanın gözünde etmez. Yani bu ne demek istiyorum? Piyasanın gözünde bu araba en fazla 400 eder. Çünkü 156 adı fazlasıyla bütün eski Alfa Romeo'lar olduğu gibi adı fazla çıkmış bir araba, bozulacak bir şekilde orası ya da burası diye bakıyor insanlar ki hakikaten de bozuluyor. O nedenle insanlar yani 400'den bu arabaya fazlasını kolay kolay vermezler. Benim gözümde aslında 450'ye kadar eğer hakikaten dedim ya başımıza yakın vadede bir iş çıkartmayacaksa eder. Çünkü çok çok keyifli bir otomobil. Motoru 1.6 120 beygir, çok mütevazı gözükebilir ama çok tatlı sesler çıkartıyor. Çok güzel devir çeviriyor. Tam bir sürücü otomobili. Yani E46'dan önden çekiş olmasına rağmen sürüş dinamikleri açısından hiçbir eksiği yok. Çok sert bir arabadır. Konfor oldukça düşüktür. Onu göz önünde bulundur.